Merhaba, bu videoda size MacBook Air M dörtte büyüteci nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Büyüteci kullanmak için sadece ayarlara gitmeniz gerekiyor. Sonra erişilebilirliğe gidin. Erişilebilirlik genel ayarların altında yer alıyor. Şimdi yakınlaştırmaya gidin ve yakınlaştırmak için ya klavye kısa yollarını ya da trackpad hareketini kullanabilirsiniz. Ben trackpad hareketini kullanacağım ama ayrıca klavye kısa yollarını da açabilir ve bunları okuyabilirsiniz. Yani sadece bu kısa yollar yakınlaştırma için kullanılacak. Ama bence trackpad hareketleri daha sezgisel. Yani sadece üç parmağımla iki kez dokunuyorum. Bu yakınlaştırmayı açıp kapatacak. Şimdi üç parmağımla iki kez dokunup sürüklediğimde, yani dokun, sonra tekrar dokun ve bırakmadan, e, yukarı ya da aşağı sürüklemeye başla. Bu yakınlaştırmayı artıracak ya da azaltacak. Sonra farenizi hareket ettirdiğinizde ekran da onu takip edecek. Ama ayrıca yakınlaştırmak için değiştirici tuşla birlikte kaydırma hareketi de var. Yani bunu etkinleştirip değiştirici tuşu ayarlarsanız. Şimdi kontrol tuşuna tıkladığımda klavye üzerindeki kontrol tuşuna basılı tutarken iki parmağımla yukarı ya da aşağı kaydırabilirim. Yani artık yukarı ya da aşağı kaydırmama gerek yok ve bunu fareyle de yapabiliyorum. Bu da oldukça güzel bir özellik. Sadece fareyi kullanabilirim. Touchpad'e gerek yok. Ve sanırım temel olarak bu kadar. Ayrıca yakınlaştırma stilini tam ekran, bölünmüş ekran veya resim içinde resim olarak da değiştirebilirsiniz. Şimdi resim içinde resim olarak ayarladığımda sadece bu şekilde yakınlaştıracak. Ayrıca bunun boyutunu ve konumunu da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde, yani örneğin boyutunu yeniden ayarlayabilir ve tamama tıklayabilirsiniz. Ve şimdi yakınlaştırdığımda bu şekilde oluyor. Ayrıca bölünmüş ekranı da ayarlayabilirsiniz. İşte yakınlaştırma böyle olacak.
Bu da oldukça harika. Çünkü yakınlaştırdığınızda aslında tüm ekranı görebiliyorsunuz. Tamamen sizin ihtiyaçlarınıza bağlı. Ve sonra gelişmiş ayarlar da var. Hangileri farklıdır? Bu yüzden yapabilirsiniz. Yakınlaştırılmış görüntüyü hareket ettir. İşaretçi ile sürekli hareket ediyor ve bu şekilde ayarladığımda, şimdi yakınlaştırdığımda sürekli hareket edecek. Ama gördüğünüz gibi işaretçim ortada değil, sadece hareket ediyor. Bu yüzden mantıklı. Ama tekrar gelişmişe tıklayıp işaretçiyi ortada tutacak şekilde ayarlarsam artık işaretçi her zaman ortada olacak ve ben sadece hareket edebileceğim. Ama bence sürekli olan versiyon biraz daha mantıklı, daha iyi hissettiriyor. Tabii ki tamamen size bağlı ve farklı başka ayarlar da yapabilirsiniz. Yani e, temelde hepsi bu kadar. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki sefere görüşmek üzere.